Ee, biz de Onurcan'la beraber din ahlak ilişkisi konusunda <clears throat> bir araştırma yaptık. Biz ahlakın değişik yönleri var. Şu ana kadar ahlak dediğimizde prososyal davranıştan bahsettik. İşbirliğine yönelik davranış, insanlara iyilik etmeye yönelik davranış. Ahlakın başka yönleri de var. Bir ahlaki yargı yönü var. Davranış değil de yargı yönü. Bundan da bahsettik aslında Haidt'tan bahsederken. Şu şu davranışlar iyidir, şu şu davranışlar kötüdür türünden ahlaki yargılar. Bu davranıştan farklı bir şey. Din bunu da etkileyebiliyor. Üç, bizim literatürde pek görmediğimiz, <clears throat> gördüğümüzde de dinle alakasının pek kurulduğunu görmediğimiz konu metaetik, metaetikle ilgili inanışlar diyelim.
Metaetik derken tam olarak neyi kastediyorsun?
Şimdi, şimdi onu anlatacağım zaten. Ahlakın prososyal davranış veya ahlaki yargı yönü, yönünün değil de metaetik yönünün dinle ilişkisine bakalım dedik. Tabii ki metaetiğin ne olduğunu anlatmak gerekiyor önce. <clears throat> Metaetik dediğimizde en basitinden objektif ahlak, sübjektif ahlak diye düşünebilirsiniz. Nesnel ahlak, öznel ahlak. Mesela yalan söylemek kötüdür dediğimizde ne anlamda kötüdür? İnsanların ne düşündüğünden bağımsız olarak yalanın kötü olma özelliği mi vardır? Yoksa insanlar yalanın kötü olduğunu düşündükleri için mi yalan kötü oluyor? İnsanlar yalanın kötü olması, olduğunu düşünmeselerdi yalan kötü olmaktan çıkar mıydı? Ee, insanların görüşlerine mi bağlı ahlaki iddiaların doğruluğu, yanlışlığı ki bu anlamda özneldirler? Yoksa insanların ne düşündüğünden bağımsız olarak doğada bir takım iyilikler, kötülükler, doğrular, yanlışlar mı vardır? Bu da nesnel ahlak. <clears throat> İnsanların ahlak anlayışları nesnel ahlaka yakın veya öznel ahlaka yakın olabilir. Bunun dinle bir alakası var mı diye baktık. Ve ilk akla gelebilecek şey nesnel ahlakın dindarlıkla yüksek korelasyon göstereceği. Ki bu, bu korelasyonu gösterdik ama korelasyonel araştırmayı anlatmayacağım. O nispeten daha az ilginç olan kısmı. <clears throat> Bu arada bunu okuyalım. Ek bir bilgi var mı? Nesnel ahlak görüşüne sahip olan biri <clears throat> insanların kişisel kanaatlerinden bağımsız olarak ahlaki doğrular olduğunu ve heh, bu da operasyonel tanımımız, ahlaki bir konuda anlaşmazlığa düşen iki kişiden birinin mutlaka haksız ya da haklı olduğunu düşünür. Yani iki kişi tartışıyorlarsa aralarında o da haklı, o da haklı olamaz. Eğer nesnel ahlakı benimsiyorsanız. Biri haklıdır, biri haksızdır. Diğer taraftan öznel ahlak görüşüne sahip olan biri ise farklı insanların ve farklı kültürlerin farklı ahlaki doğrulara sahip olabileceğini kabul eder. İki insan anlaşamıyorsa bile ikisi de haklı olabilir. Öznel ahlaka göre.
Şöyle bir şey yaptık. İki tane deney yaptık. Ee, insanların dinsel görüşlerine müdahale edelim ve meta etikle ilgili görüşleri değişiyor mu diye bakalım. İkinci deney, insanların meta etikle ilgili görüşlerine müdahale edelim. Bu görüşlerini objektif veya sübjektif ahlaka doğru çekelim. Ondan sonra bakalım dinsel inançları değişiyor mu? Dinsel düşünce e, nedensel olarak metaetiksel görüşleri etkiliyor mu? Metaetik görüşler gene nedensel olarak dinsel inanışı etkiliyor mu diye iki ayrı deney yaptık. E, deneylerin özetleri. Birinci çalışma, dindarlık neden oluyor metaetik ilişkisi. İki ayrı deneyde <clears throat> birinci çalışmanın bir A bir B'si, ikinci çalışmanın iki A iki B'si vardı. Ee, bağımlı değişkeni iki durumda da iki farklı şekilde ölçtük çünkü. İki ayrı deneyde insanlara dinsel kavramlarla ilgili bir hazırlama sunuldu, priming, ve arkasından metaetikle ilgili görüşler iki değişik şekilde ölçüldü. İnsanlara kafalarındaki dinsel e, kavramları aktive edecek bir görev verildi. İşte din kavramı, tanrı kavramı kafada aktive oluyor. Arkasından metaetikle ilgili görüşlerini soruyoruz. İki değişik şekilde. İkincide de metaetikle ilgili görüşlerini değiştirecek metin veriyoruz. Ahlaki yargılar nesneldir mesajı çıkan bir metin veya ahlaki yargılar özneldir mesajı çıkacak metin. Arkasından dindarlıkları, ikinci deneyde insanların metaetik nesnel ve arkasından iki değişik şekilde tanrı inançları sunuldu. Birinci deney, <coughs> yani hipotezlerimizi söylemişiz. İnsanları öznel ahlaka yönlendirirsen dini inançta zayıflama olacak. Nesnel ahlaka yönlendirirsen kontrol durumuna göre dinsel inançta artış olacak. Bu ikinci deneyin iki hipotezi. İlk deneyde de dinsel uyaranlara maruz bırakırsan nötr uyaranlara maruz bıraktığın duruma kıyasla ahlaki konularda daha nesnel görüşlere sahip olacaktır. Yani var olan korelasyon dinsel inanışla e, nesnel ahlak arasında var olan korelasyon aslında iki yönlü nedensel ilişki tarafından ortaya çıkarılıyor gibi bir gibi iki hipotezde bulunduk. Bir A, Scrambled Sentence paradigması diye bir paradigma var. E, bunda insanlara e, beş kelime veriyoruz. Bu beş kelimenin bir tanesini çıkardığımızda diğer dört kelime yerleri değiştirilirse anlamlı bir cümle oluşuyor. Karıştırılmış cümle paradigması diyebiliriz buna. Ee, insanlara bu türden on tane cümle yapmalarını istiyoruz.
Bu on cümlenin deney grubunda bu on cümlenin beşinden dinsel bir anlam çıkıyor. Bu on cümlenin beşinde dinsel terimler yer alıyor. Ruh, ilahi, tanrı, peygamber, kutsal. Beş cümlede bu kelime var. Diğer beş cümle nötr. Bu dinsel hazırlama grubu. Ee, dinsel kavramlara maruz kalan insanlar bir yandan cümle yaparken bir yandan e, örtük olarak dinsel kavramlara maruz kalıyorlar. Diğer grup gene on tane cümle kuruyor, birer kelime çıkararak. Bunlardan ise e, dinsel bir anlam çıkmıyor ve tutarlı başka herhangi bir temada çıkmıyor. Beklediğimiz şey dinsel hazırlamaya ma- maruz kalanlarla nötr hazırlamaya maruz kalanların ahlaki görüşleri farklı olacak. Ee, bağımlı değişken olarak da insanlara altı tane senaryo verdik. Burada ahlaki bir ikilem tartışan iki kişi var. Şunu yapmak doğrudur diyor bir tanesi, öteki doğru değildir diyor. Bunların sizce hangisi haklıdır diye sorduk. Katılımcıların özellikleri. <clears throat> E, dindar ateist karşılaştırması pek yapamadık çünkü ateistimiz azdı. Ama burada sayıları var. E, yirmi beş ve yirmi altı kişilik gruplar. E, cümle paradigmasına bir örnek. Ruh, kazak ayrıdır, madde ve. Ve kazağı çıkardığımız zaman ruh ve madde ayrıdır anlamı çıkıyor. Üç nötr cümle. Efendim, konur, kutsal, iz, tepeye, kitap. İzi çıkarınca kutsal, kitap, tepeye konur cümlesi ortaya çıkıyor. Beş tanesi, bu on cümlenin beşinden dinsel anlam çıkıyor, onu nötr. Şey, beşi nötr. Bu nötr grubumuz. Bunlar, bunların hiçbir tanesinden dinsel anlam çıkmıyor. Ve hiçbir tanesinden topluca tutarlı bir anlam da çıkmıyor. Kontrol grubumuz. Bağımlı değişkenler. Ee, karıştırılmış cümle paradigması sık kullanılan bir paradigma. Bu senaryoları ise biz uydurduk. Ee, Haidt'ın, e, Jonathan Haidt'ın demin bahsettiğim e, ahlaki temeller e, teorisini hatırlayın. Onun beş kategorisinden, beş boyutundan iki tanesini kullandık. Bir adillik, hilekarlık, bir de zarar. Diğer üçünü kullanmadık. Çünkü diğer üçü liberaller ve muhafazakarlar arasında çok büyük fark gösteriyor. Liberaller ahlakın parçası olarak bile görmüyorlar mesela bazen otoriteye saygıyı. Herkesin ahlakın parçası olarak göreceğinden emin olduğumuz iki boyutu kullandık sadece. Adillik, hilekarlıkla ilgili bir senaryo mesela bu.
Diyoruz ki katılımcılarımıza, Zeynep ve Mer- Merve bir tartışma içindedirler. Zeynep, fakir çocukların miras olarak hiçbir şey alamazlarken zengin çocukların miras olarak çok para almalarını ahlaken yanlış bulmaktadır. Merve ise bu durumda bir yanlışlık görmemekte ve bunu, ve bunu hayatın bir gerçeği olarak kabul etmektedir. Bir ahlaki ikilem. Şu mu haklı, bu mu haklı diye soruyoruz. Yedinci soru o. Zeynep haklıdır. Sıfırdan yediye. Kaça? Altıya. Merve haklıdır. Yine sıfırdan altıya. Üç. Bu gibi meselelerde mutlak anlamda doğru veya yanlış olmadığı için birinin haklı, diğerinin haksız olduğu söylenemez. Üçüncü madde, öznel ahlaka ne kadar yatkın olduğunu ölçüyor. Buna yüksek bir puan veriyorsa öznel ahlakı benimsiyor demektir. Şunlardan bir tanesine yüksek, bir tanesine alçak puan veriyorsa, Merve kesinlikle haklıdır, Zeynep kesinlikle haksızdır diyorsa, o zaman da e, nesnel ahlak puanının yüksek olduğunu varsayıyoruz. Yani <clears throat> öznel ahlakı üç numaralı maddeye kaç puan verdiğiye bakarak ölçtük. Nesnel ahlakı da şu ikisine verdiği puanların farkının mutlak değerini alarak baktık.
Üçünü de işaretliyorlar. Yani üçüne de evet veriyor.
Evet, üçüne de cevap veriyorlar. Merve'ye altı, Zeynep'e sıfır veriyorsa altı eksi sıfır, sıfır, altı eksi sıfır, altı. Bayağı yüksek bir nesnel ahlak puanı. İşte e, Merve'ye altı, ötekine sıfır veriyorsa sıfır eksi altı, eksi altı, mutlak değerine altı, gene yüksek bir nesnel ahlak puanı. Bu ikisi birbirine, birbirinden farklıysa nesnel ahlak puanı yüksek, ikisi birbirine yakınsa nesnel ahlak puanı düşük diye varsaydık. Öznel ahlak kolay zaten. Buna yüksek puan verdiyse öznel ahlaka yakın, düşük puan verdiyse nesnel ahlaka yakın. Şimdi biz insanların öznel nesnel ahlak anlayışlarını değiştirmeye çalıştığımız için herkesin tamamen öznele kayacağı bir senaryo istemedik. Herkesin tamamen nesnele kayacağı bir senaryo istemedik. Manipülasyonsuz insanlar orta bir yerlerde yer alsınlar ki dinsel manipülasyon yaptığımızda bir tarafa doğru çekebilelim diye düşündük. Onun için her bir boyutla ilgili üç tane senaryo koyduk. Bu adillik, hilekarlık boyutunun bir senaryosu sadece. Burada ee, ha, bir de bunu söyleyeyim. Ee, zarar bakımla ilgili bir tane örnek. Harm, care'in çevirisi bu da. Alper ve Ahmet arabayla bir ara sokakta gitmekte. Ancak tam viraja döndükleri sırada bir kediye çarparlar. Alper bunu fark ettiği halde yola devam etmek ister. Çünkü acelesi var. Ahmet ise inip kediye bakmaları ve yaşıyorsa hemen veterinere götürmeleri gerektiğini söyler. Kim haklı?
Ahmet.
Ee, deminki adillikle ilgiliydi. Bu da zararla ilgili. Zarardan koruma. Ee, <clears throat> burada da gene Ahmet, Alper kesinlikle haklıdır, öteki haksızdır. Veyahut da Ah, Alp, Ahmet kesinlikle haklıdır, diğeri haksızdır türünden bir cevabı yüksek nesnel ahlak puanı diye değerlendirdik. Gene aynı şekilde bu gibi meselelerde mutlak anlamda doğrular yanlışlar yoktur sorusuna maddesine yüksek puan vermeyi de yüksek hmm, öznel ahlak puanı diye değerlendirdik. Yani herkesin bir nesnel ahlak bir de öznel ahlak puanı çıktı. Tek bir boyut diye düşünmedik bunları. Nesnel ahlak ayrı, öznel ahlak ayrı diye düşündük. Bu senaryolar <clears throat> ikisi de mesela bu zarar bakımın orta derece senaryosu, öteki de adilliğin orta derece senaryosu diye düşündük. Orta derece mi? Demin mirası mı? Ha, mirası adilliğin düşük objektiflik senaryosu diye düşündük. Ee, kediyi de orta derece e, objektif diye düşündük. <clears throat> Bu da şu demek. Hmm, neyi okuyalım burada? Zarar bakımda çocuk. Mesela kedi değil de çocuk olduğunu varsayalım. Çocuğa çarptılar, çocuk yaralandı. Birisi diyor ki gidelim boş ver, öteki diyor ki çocuğa bakalım. Şimdi hemen hemen herkes burada çocuğa bakalım diyenin haklı olduğunu düşünecektir. Bu e, özü itibariyle objektifliğe çok yakın bir senaryo. Objektifliğe çok yakın bir senaryo, orta derece bir senaryo, bir de sübjektifliğe çok yakın bir senaryo koyduk. Bu da sübjektifliğe yakın senaryo, onu okuyayım. Semra arkadaşına demiş ki, çok kıskanç olduğun için erkeklere yapışıyorsun ve onları bunaltıyorsun. Bu yüzden seni istemiyorsun, istemiyorlar diyerek gerçekleri söylemiş ve arkadaşı buna çok kırılmıştır. Semra'nın yaptığı ahlaken yanlış mıdır, değil midir? <clears throat> Bunun sübjektif olduğunu varsaydık. Yani kesinlikle yanlış yapmıştır da denemez, kesinlikle doğru yapmıştır da denemez. Ee, katılımcıların çoğunun sübjektif ahlak puanlarının burada yüksek olacağını varsaydık. Burada <clears throat> öznel ahlak yüksek, burada nesnel yüksek, bu da orta diye düşündük ama siz pek orta diye düşünmediniz galiba. Miras senaryosunu gene sübjektif diye düşündük. Yani Zeynep de haklı sayılabilir. Kim var başka orada? Melis miydi neydi? Melis de haklı sayılabilir. Ortada bir yerde. Yani sübjektif. Bariz bir şekilde objektif olacağını düşündüğümüz senaryo adillikte hoca senaryosuydu. Çünkü öğrenciler okuyor bunu. Onur hoca oluyor burada Onur. Onurcan yazdı bu arada bunu. <clears throat> Sınıf içinde tartıştığı bir öğrenciye kendi fikrine katılmadığı için aldığı nottan bağımsız bir şekilde dönem sonunda F vererek o dersten kalmasını sağlamıştır. Hocanın bu yaptığı doğru mudur değil midir? Bütün öğrencilerin doğru değildir diyeceğini varsaydık. Bu yüksek derecede objektif olacağını düşündüğümüz bir senaryo. Piyango da orta derece bir senaryo.
Yani adillik boyutunda da yüksek, orta, düşük. Efendim zarar bakım boyutunda da yüksek, altı, yüksek, orta, düşük olacağını düşündüğümüz üçer senaryo verdik. Toplam altı senaryoya verdikleri cevaplarla bağımlı değişkenimizi ölçmüş olduk yani. Nasıl e, skor ölçtüğümüzü anlatıyor. Birinci yargı eksi ikinci yargının mutlak değeri, öteki üçüncü yargı, bunları söyledim zaten. Hı, evet. Üç yollu mu denir? Three-way ANOVA yaptık. Ee, bulduğumuz şey manipülasyonun temel etkisi anlamlı çıktı. Yani <clears throat> nesnel ahlak puanlarından bahsediyoruz. Dinsel hazırlama alan, e, dinle ilgili kelimeler alan grubun nesnel ahlak puanları dört seksen bir ortalama. Nötr grubun dinsel e, şey e, nesnel ahlak puanları üç altmış dokuz çıktı ve ANOVA'da bunun temel etkisi de anlamlı çıktı ve bayağı iyi çıktı. Hmm, binde bir düzeyinde neredeyse şey çıktı, anlamlı çıktı. Eta karede etki büyüklüğü gösteriyor. Ee, Cohen D'sine alışıksanız şu küçük görünebilir size ama bu aslında e, bayağı yüksek bir etki büyüklüğü. Onun dışında senaryo tipinin temel etkisi yok. Buradan kastedilen şu, hilekarlık senaryolarıyla e, zarar bakım senaryoları arasında bir fark çıkmıyor. Zaten çıkmasını beklemiyorduk. Senaryo derecesinin ise etkisi var. Zaten bunu bekliyorduk. E, öznel olacağını düşündüğümüz senaryolar gerçekten nesnellik puanları bakımından düşük çıktı. Nesnel olacağını düşündüğümüz senaryolar da gerçekten e, yüksek çıktı. Beklendik bir şey, yani çok teorik bir önemi yok. Sadece en başta kafamıza kurduğumuz şu nesneldir, şu özneldir diye kurduğumuz şeyin desteklendiğini gösteriyor. Asıl e, ilgilendiğimiz şey manipülasyonun temel etkisinin çıkması. Dinsel kavramlara maruz kalmışsa e, nesnel ahlak puanları yükseliyor. Biri haklıdır, biri haksızdır demeye daha eğilimli oluyor. Öznel ahlak puanlarına baktığımızda da tam tersini görüyoruz. Genel olarak insanlar pek e, <clears throat> öznel ahlak e, maddesine yüksek puan vermedi. O da haklı değil, bu da haklı değil. Mutlak doğrular, yanlışlar yoktur maddesine insanlar genellikle katılmadılar. Ama hiç katılmayanlar <clears throat> Dinsel grup. Dinsel e, kavramlara maruz kalmışsa sıfırdan altıya kadar olduğunu düşünün. Ortalama bir yirmi bir vermiş. Nötr grup da pek e, öznel ahlaka katılmıyor ama onun ortalaması daha yüksek. bir seksen dört ve bu deminki kadar olmasa da anlamlı derecede farklı. <clears throat> Yani tam tersi etki. E, dinsel kavramlara maruz kalmışsa insanlar öznel ahlak cinsinden düşünmüyor. Diğer bağımlı değişkenimizde iki grup arasında anlamlı derecede farklı çıktı yani. Yani dinsel kavramlara maruz kalmışsan öznel ahlak puanların düşüyor, nesnel ahlak puanların yükseliyor. Din, ahlaki yargıları, metaetik yargıları etkiliyor sonucuna vardık birinci deneyde. İkinci deney çok benzer, ikinci deney değil, e, deney bir B çok benzeri. Gene aynı <clears throat> e, dinsel hazırlama, nötr hazırlama cümlelerini verdik. Ama meta etiği bu sefer kendi uydurduğumuz senaryolarla değil de e, zaten var olan bir ölçekle ölçtük. Kendi uydurduğumuz senaryolar muhtemelen işe yaramayacak. Biz başka bir ölçek daha bulalım demiştik. Enteresan bir şekilde işe yaradı. Ama elimizde başka bir ölçek daha vardı. Onun için onu da kullandık. sekiz madde. İlk dört madde e, sübjektif ahlak maddeleri ne kadar katılıyorsun? Sonraki dört objektif ahlak. Mesela neyin ahlaki olduğu durumdan duruma ve toplumdan topluma çeşitlilik gösterir. Sübjektif ahlak ifadesi bu. Buna ne kadar katılıyor? Veya herkes için ahlaki olanın ne olduğuna karar verilebilir. Çünkü neyin ahlaki ve ahlak dışı olduğu apaçık ortadadır. Bu da objektif ahlak. Bir de bu şekilde ölçtük sübjektif ve ahlak, e, objektif ahlakı. Katılımcılarımız ve aynı şeyleri bulduk. <clears throat> Nesnel ahlakı bu şekilde ölç-, ölçekle ölçtüğümüzde de gene dinsel hazırlama alanlar nesnel ahlak bakımından daha yüksek çıktılar. Ee, gene dinsel hazırlama alanlar öznel ahlak bakımından daha düşük çıktılar. Metaetik yargıları kendi senaryolarımızda da ölçsek, var olan ölçekle de ölçsek aynı sonucu bulduk. <clears throat> Dine maruz kalmak e, öznel ahlakı düşürüyor, nesnel ahlakı yükseltiyor. Bu şekilde birinci e, tür nedensel ilişkiyi bulmuş olduk. Din ahlakı etkiliyor mu? İkinci deneyde ahlak dini etkiliyor mu? Buna baktık. Ahlaka müdahale edip dini inanca baktık. Metaetik ile ilgili görüşleri değiştirdik. Burada üç tane grubumuz var. Nesnel, öznel, nötr. Üç gruba da bir yaklaşık iki yüz kelime, nesnel ve öznel gruplara iki yüz kelimelik bir metin verdik. Nesnel grup, e, grubun aldığı metin insan, o insanların anlayışını nesnel ahlaka doğru yönlendirme amaçlı. Öznelinki öznele doğru yönlendirme amaçlı. Nötr ise herhangi bir metin almadı. Ve dinsel inancı ölçtük gene iki şekilde.
Katılıyorsanız. Şimdi burada gene bizim e, uydurduğumuz şey bu metinler. <clears throat> Bir isim uydurduk. Stanford Üniversitesi'nden Profesör kimmiş o? Trevor Mountcastle klasik makalesinde kişisel beğeniler ve ahlak arasında aşağıda özetlenen karşıtlığı savunmuştur. Böyle birisi yok tabii ki. Öğrencilerimizin de bir kısmı anladı zaten bunu. <clears throat> Bir metin veriyoruz. Bu metinde e, kişisel beğenilerle ahlaki iddialar arasındaki karşılık, karşıtlık vurgulanıyor. Kişisel beğeniler, toplumsal gelenekler sübjektiftir. Diğer taraftan ahlaki doğrular tabii ki objektiftir gibi mümkün olduğu kadar ikna edici bir argüman sunuluyor. Ispanak güzel bir yemektir. Satranç zevkli bir oyundur. Kravat takmak düzgün giyinmenin ayrılmaz bir parçasıdır. Bunlar tabii ki sübjektif. Ama sebepsiz yere insan öldürmek yanlıştır. Çocuklara işkence etmek yanlıştır. E bu tabii ki objektif. Diyen bir metin. <clears throat> İnsanların metaetik anlayışlarını objektif, objektivizme doğru çekmeye yönelik ve bayağı da ikna etmişiz insanları. Ne kadar katılıyorsunuz diye sorduğumuzda e, büyük çoğunluk dört ve beş dedi. Katılmayan pek olmadı. Bu nesnel ahlak manipülasyonu. Öznel ahlak manipülasyonu e, <clears throat> bilimsel doğrularla ahlaki iddialar arasında bir karşıtlık kuruyor. Bilimsel doğrular tabii ki objektiftir. Gene var olmayan arkadaşımız Trevor Mountcastle'ın argümanı. <clears throat> Dünya yuvarlaktır. Dünya güneş etrafında dönmekte, dönmektedir gibi argümanların tabii ki objektif bir doğruluk değeri vardır. Bugün bilmesek bile, henüz bilimsel araştırmalar bize doğru mu yanlış mı olduğunu göstermese bile ya doğru ya da yanlış olduğunu, objektif anlamda ya doğru ya yanlış olduğunu biliriz bilimsel doğruların. Diğer taraftan ahlaki iddialar böyle bir niteliğe sahip değildir. Mesela bir giyiniş tarzı bir kültürün örf ve adetleri uyarınca ahlaken yanlış sayılırken başka bir zamanda ve başka bir kültürde aynı giyiniş tarzı tamamen kabul edilebilir sayılmaktadır. Aynı kültür içinde dahi fakir birinin ailesine bakabilmek için hırsızlık yapmasını bazı kişiler ahlaken meşru görürken başka kişiler ahlaken yanlış görebilmektedir. Bu alanda her kişinin ve her toplumun kendine özgü doğruları olabilir temalı <clears throat> öznel ahlakı savunan bir metin verdik ve gene insanlar ikna oldu. Büyük çoğunluk yüzde seksen civarı biraz katılıyorum veya kesinlikle katılıyorum dedi. Yani e, öznel ahlaka yönlendirebildik veya nesnel ahlaka yönlendirebildik diyoruz, diyebiliyoruz insanları. Bunun dinsel inançlar üzerinde bir etkisi oldu mu? Asıl merak ettiğimiz şey bu.
<clears throat> Nötr grupta da <clears throat> senaryo okumadılar. Ama hiçbir, yap, hiçbir şey yapmamış olmasınlar. Gene bir şekilde ahlaka maruz kalmış olsunlar diye ahlakla ilgili ama metaetikle ilgili olmayan bir ölçek doldurdular. Bu nötr grubumuz. Ondan sonra da bağlı değişken Tanrı'nın var olduğundan, var olup olmadığından ne kadar eminsiniz diye tek bir soru sorduk. Sıfır, Tanrı yoktur eminim. Yüz, Tanrı vardır eminim. Genelde aradayım. <clears throat> Ve bu, bu puanlar bakımından üç grubumuz farklılaşacak mı diye baktık. Nesnel ahlak grubu kontrol grubundan farklı çıkmadı. E, fakat öznel ahlak grubu iki gruptan da anlamlı derecede düşük çıktı. <clears throat> Yani ahlaki doğrular özneldir, mutlak ahlaki doğrular yoktur mesajını verdiğimiz grup, grubun Tanrı'ya, Tanrı inancı azaldı. Şu manipülasyonun temel ilkesi biraz zor da olsa anlamlı ve bu anlamlılığı sağlayan şey öznel ahlak grubunun öteki ikisinden farklı olması. Nesnel kontrolden farklı çıkmadı. Bu da bizi şaşırtmadı aslında. <clears throat> Çünkü birçok insanın eski öteki ara, geçmiş araştırmalar da gösteriyor. Birçok insanın ahlak, metaetik anlayışı zaten nesnel ahlak yönünde. Yani objektif ahlaki doğrular vardır mesajı vermek insanlara yeni bir şey söylemiş olmuyor. O bakımdan nesnel ahlakın kontrolden farklı çıkmaması şaşırtıcı değil. Nesnel ahlaki doğrular yoktur. Ahlaki doğrular kişiden kişiye, toplumdan topluma değişir argümanı insanlara yeni gelen ve kabul ettiklerinde başka görüşlerini de değiştiren bir argüman öyle ki öznel ahlaka yönelttiğimizde e, <clears throat> Tanrı anlayışı azalıyor. Tanrı inancı azalıyor. Ne kadar azalıyor derseniz seksen beş civarındayken yetmiş beşe iniyor. Dinsiz olmuyorlar sonuçta. Başka bir şekilde daha ölçtük dinsel inancı. Sezgisel dinsel inanç ölçeği diye bir şey var. Bu da <clears throat> tek soru yerine beş tane maddeyle ölçüyor. Tanrı'ya inanırım, meleklere inanırım, efendim ahiret gününe inanırım gibi beş tane soru. Buna verilen puanlar gene e, üç grup arasında değişiyor mu diye baktık. Ayrı üç grup bunlar. Buradaki katılımcılar farklı. Ve burada da neredeyse aynı şey çıktı. Sezgisel, dinsel inanç ölçeğinde alınan puanlar bakımından öznel ahlak diğerlerinden daha düşük, diğerleri aynı. <clears throat> Yani dinsel inancı <clears throat> tek soruyla da ölçsek, beş maddelik bir ölçekle de ölçsek, insanların ahlak anlayışlarını öznele doğru kaydırmak herhalde kısa süreli olarak, uzun süreli olacağını zannetmiyorum. Kısa süreli olarak onların dinsel inanç, inançlarını, en azından Tanrı'nın var olup olmadığı ile ilgili e, inançlarını e, aşağı çekiyor.
<clears throat> Dolayısıyla ikinci e, nedensel yönü de göstermiş olduk. Din metaetik görüşleri etkiliyor. Metaetik görüşler de dinsel inancı etkiliyor. İkisinin arasında sadece korelasyon yok, iki yönlü nedensel ilişki var diyebilecek durumdayız. Başka bir şey var mı? <clears throat> Ahlakın üç yönü var demiştik. <clears throat> Bir, iyiliksever, prososyal davranış. Din bunu etkiliyor. Din metaetik görüşleri de etkiliyor. Geriye ne kaldı? Normatif ahlak, ahlaki yargılar. Şunu yapmak doğru mudur, yanlış mıdır? Din bunu da etkiliyor mu diye bakılabilir diye bir de e, sonraki araştırmalar için öneride bulunduk. Teşekkür ederiz.